Merhaba Tamindir ziyaretçileri. Yine yanımda Barkın var ve Serin var. Daha önce de bahsetmiştik. Macunla tekrar ne yapıyorduk işlemciyi?
Kaplıyorduk.
Evet.
Isı aktarımını sağlıyorduk.
Hı hı.
Ve ondan sonra da yerine başarılı bir şekilde takıyoruz.
Ve vakit geldi arkadaşlar. Şimdi size bütün incelikleriyle tekrar macunu nasıl yenileceğinizi göstereceğiz. Serin yine iş başında.
Buyurun. Girişte de anlattığımız gibi Can Çevrim arkadaşımızın bilgisayarını temizliğini devam ediyoruz. Şimdiki aşamada ise işlemci soğutucusunu temizledik. Yerinden söktüğümüz için de bunun macununu yenilememiz gerekiyor. Bu yüzden size termal macun nasıl sürülür onu göstereceğim. Öncelikle işlemcimizi yerinden çıkarttık. Şu şekilde bacaklar altta. Üstünü temizledik iyice. Islak mendil ile çıkartmanız çok kolay. Normal kuru mendille çıkartmanız biraz sıkıntı olabilir, uzun sürebilir. Ve bunu çıkarttıktan sonra da kesinlikle masaya bacakların üstüne koymuyoruz. Bir sünger ya da bunun gibi yumuşak bir şey bulup onun üstüne bu şekilde koyuyoruz. Ve bu sayede bacakların yamulması engellenmiş oluyor. Şimdi üstünün temiz olduğundan emin olduktan sonra termal macunumuzu açıyoruz. Ve işlemcinin üstüne ince bir miktar sürüyoruz. Şu şekilde. Bu kadar yeterli olacaktır. Bunu şimdi bütün işlemcinin üstüne yaymamız gerekiyor. Bunu yaparken bir meyve bıçağı kullanabilirsiniz. Düz ağızlı ya da kartvizit kullanabilirsiniz. Ya da genelde termal macunların yanında gelir spatulalar kullanabilirsiniz.
Dozaj çok önemli ama değil mi?
Dozaj önemli. Şimdi bunun üstüne termal macunu bol bol sürerler. Bol bol sürülmemesi gerekiyor. İnce bir katman olması yeterli. Zaten fazlası da herhangi bir ekstra bir özellik katmayacaktır. Bu yüzden ince bir şekilde bunu yaymaya başlıyoruz. Şu şekilde. Böyle kenardan geliyoruz. Bastırarak bittikçe başa dönüyoruz. Daha çok yayıyoruz.
Bu biraz şey gibi oluyor böyle. Pahalı Nutella'yı ekmek dilimine denk getirmek gibi bir şey.
Evet.
Dibinde kaldıysa artık illa her tarafına yaymanız gerekiyor arkadaşlar.
Bunları bu kısımlarına da yayıyoruz. Parmağımla bastırdığım kısımlar daha çok inceldiği için oralar bitiyor. O yüzden şöyle diğer taraflara da bastırıyorum. Bir miktar daha gerekiyor macun. Bunu da şöyle açıp şu kısmına az bir şu şekilde bunu yaydığımız zaman muhtemelen tüm yüzeyi kaplamış olacaktır. Şuraya da biraz ekleyelim.
Dediğim gibi az az yapıyoruz. Fazlasının bir miktarını azaltmamız zor olur ama az olduğu zaman üstüne eklememiz daha kolay olur. Bu yüzden ilk denememde tamamını kaplayamadım, nasıl olacak diye düşünmeyin. Bunu bu şekilde yaymaya devam ediyoruz üstüne.
Meşhur bir laf vardı, bilir misin?
Neymiş?
Kısa olan neydi? Uzun olan kısayabilir, kısa olan uzayamaz mıydı?
Kısa olan uzar.
Tam tersi miydi? İbrahim Tatlıses'in bir lafı.
Ha, çok derin girdin şu anda.
Evet.
Peki bu uzadı mı şu an?
Hiçbir fikrim yok. Ya temel mesaj arkadaşlar, az az koyun, illaki yayarsınız işlemciye.
Arttıra arttıra ekleye ekleye şekil hallolur. Şimdi bizim kullandığımız kartvizit kağıt olduğu için bir miktarı da üstünde kalıyor zaten bu kartvizitin. Ondan da eksildi bu kadar. Ama dediğim gibi plastik bir kart, kredi kartı olur ya da meyve bıçağının düz tarafı, bunlarla yaptığınız zaman daha kolay yayılacaktır bu.
Ben bir de arkadaş kurbanıyım bu konuda ha. Yani daha önce ihtiyacım oldu, arkadaş ben yaparım biliyorum falan filan dedi.
Evet.
Termal macunu sürdü. Bol bol da sürdü sağ olsun. Çok beğendi macunu herhalde. <laughs> Sıkıştırdıktan sonra bir de şeyi böyle hani sıcak tost ekmeğinden kaşar sarkmış gibi böyle.
Kenarlarından yayılmıştır bir de.
E tabi bir de kasanın içine bulaştı.
O sıkıntı işte.
Şu an gayet iyi oldu gibi.
Ya zaten bu işlemcileri ilk alırken üstünde termal macunu sürülü geliyor. Size sadece bunu soğutucuyu üstüne oturtmak kalıyor ama temizlikten sonra bunu tekrardan macunladığınız zaman kesinlikle bilinmesi gereken bir şey bu. Ya da bunu bilmiyorsanız zaten işlemcinin üstündeki fanı sökmeyin diye özellikle tavsiye ederim.
Oldu galiba.
Durum nedir abi? Oldu gibi gözüküyor.
Kapladık yüzeyini.
Hı hı.
Büyük ölçüde tamamlandı. Şöyle biraz yayalım. Tamamdır. Bu üstüne soğutucuyu bastığımız zaman şu şekilde soğutucuyu da temizledik. Bunu da ıslak mendille. Soğutucu bunun üstüne bastığı zaman zaten o iyice yayılacak yüzeye ve bu sayede de güzel bir termal macun katmanı oluşmuş olacak.
Bir nebze de olsun bir yapışkanlık katıyor herhalde macun, değil mi?
Evet. Zaten bir önceki videomuzda kasayı temizlerken bu soğutucuyu sökerken demiştik ya, bunu hafif çevirerek, hafif çevirin öyle çekin ki macundan ayrılsın burası, işlemciyle birlikte asılmayın soğutucuyu.
Ha, çevirerekten macun yuvasından çıksın diye. Anladım.
O zaman termal macun sürümü bu şekilde yapılıyor. Bunu böyle sürdükten sonra yerine oturturken işlemciyi buradaki işarete dikkat edin. Üstünde de zaten oturttuğunuz sokette buna denk gelecek bir işaret var. O şekilde oturttuğunuz zaman, mandalını kapadığınız zaman hiçbir sıkıntı olmadan yerine takacaksınız.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar düşündüğünüz kadar zor bir işlem değilmiş. Kolay oluyor ama titizlikle yapmanız gerekiyor.
Acele olmayacak.
Aynen.
Aynen.
Yani yaptığınız işte biraz kendinize güvenin, emin olun, yavaş yapın ve sonunda mutlu sona ulaşıyorsunuz.
Ya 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 ya.
Bu hafta bu vardı arkadaşlar. Önümüzdeki hafta da kabloları nasıl toparlayacağınız, kasayı tekrar bir araya getirdiğiniz zaman düzeni nasıl oluşturacağınızı size göstereceğiz.
En önemli kısım.
Evet.
Bence izleyin.
Kaçırmayın.
Çünkü tekrar toparlamak için çok daha kolay işlemler olacak.
Ve videolarımızı beğendiyseniz beğenmeyi ve bu tarz videolar bizden daha çok isterseniz eğer şu nasıl yapılır, bu nasıl yapılır gibi yorumlara da bize belirtmeyi, soru sorun.
Öyle. Soru sorun, soru sorun.
Yani biz bunu bekliyoruz sizler için. Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.